Takvim yaprakları bin dokuz yüz on bir yılını gösteriyordu. Osmanlı Padişahı Mehmet Reşat İstanbul'dan Barbaros adlı gemisiyle önce Selanik'e, akabinde de Manastır şehrine ziyarete gitti. Sultan Mehmet Reşat'a hazırlamış oldukları bu Rumeli gezisi adeta Rumeli'ye elveda dermişçesine bir hal almıştı. Zira bu geziden hemen bir yıl sonra patlayan Birinci Dünya Harbi ve akabinde gelen Balkan Harbi bu toprakların artık Osmanlı egemenliğinden çıkmasına neden oldu. Ve Osmanlı İmparatorluğu beş yüz yıl boyunca orada bırakmış olduğu Müslümanlığı, camileri, köprüleri, kültürü ve tarihinin yanı sıra bir Türk toplumunu Balkan coğrafyasına armağan olarak bıraktı. Makedonya Türkleri bu toplumlardan bir tanesi oldu. Ve bu Türk toplumu Osmanlı'nın egemenliğinin Balkan coğrafyasından çıkmasıyla birlikte derin bir sessizliğe büründü. Ta ki bin dokuz yüz kırk dört yılına kadar. bin dokuz yüz kırk dört yılının yirmi bir Aralık'ında günümüz Kuzey Makedonya Cumhuriyeti başkenti Üsküp'te Tefeyyüz adlı ilköğretim okulunda Türkçe eğitim başladı. Bu Kuzey Makedonya Türk toplumunun en büyük kazanımlarından biri haline geldi. Aynı yıl adeta Makedonya Türkleri için altın çağ yaşanıyordu. Zira yirmi üç Aralık'ta ilk basın yayın organı olarak Birlik Gazetesi basılmaya başlandı. yirmi sekiz Aralık ayında ise bin dokuz yüz kırk dört yılında Köprülü şehrinden Ekrem Ali adında biri merhaba diye seslendi Yugoslavya Radyosu'ndan ve bugün halen beş saat yayın yapan Üsküp Türkçe Yayınlar yani Üsküp Radyosu bin dokuz yüz kırk dört yılının yirmi sekiz Aralık'ında can buldu. Bunun dışında Makedonya Türk toplumu muazzam bir dönem içerisine girdi. Yugoslavya Federasyonu'nun kurulmasıyla birlikte Yeni Yol Kültür Sanat Derneği ve Yeni Yol'un içinden bugün halen faaliyetlerini devam eden Üsküp Türk Tiyatrosu kuruldu. Gerek radyo, gerekse ilerleyen dönemlerde televizyonun kurulmasıyla birlikte Türkçe ve Türk dilinde eğitim Makedonya'nın her şehrine yayıldı. Akabinde liseler kuruldu. bin dokuz yüz altmışlı yıllarda birçok üniversitede Türkçe kürsüler oluşturuldu. Makedonya Türk toplumu bin dokuz yüz elli beş yılından bin dokuz yüz altmış beş yılına kadar imzalanan centilmenlik anlaşmalarıyla birlikte Yugoslavya'da yine bir sessizliğe büründü. Çünkü göçle birlikte çok sayıda Yugoslavya'da yaşayan Türk nüfusu ana vatanları Türkiye Cumhuriyeti'ne geldi. bin dokuz yüz doksan bir yılında Makedonya'nın bağımsızlığını elde etmesiyle birlikte zor günler Makedonya Türklerini yine bekliyordu. Türkçe eğitimde ve temsiliyet hakları kapsamında bazı sıkıntılar yaşadılar. bin dokuz yüz doksan altı yılında Merkez Cupa'da, ki Atatürk'ün babasının memleketidir orası, Merkez Cupa'da seksen aile Türkçe eğitim için açlık grevine başladı. Bu Makedonya Türk toplumunun en büyük direnişlerinden biri olarak tarihe kazındı. Ve tekrar Türkçe eğitim o coğrafyada daha kuvvetli bir şekilde filizlendi. Daha sonra Makedonya'nın Gostivar şehrindeki Petre Jovanovski İlköğretim Okulu'nun Mustafa Kemal Atatürk ismiyle değiştirilmesi yine bu toplumun kazanımlarının en büyük değerlerinden biri oldu. Bugün Makedonya Türk toplumunun Türkçe eğitimi var.
Hem de hemen hemen her okulunda. Lise düzeyinde. Hatta Vizyon Üniversitesi adı altında yüksek öğrenim merkezi bile var. Türkçe radyosu, Türk televizyonu, basın yayın organları var. Makedonya Türk toplumu bir okulla dillerini, bir camiyle dinlerini koruyabilen bir toplumdur. Tıpkı Yahya Kemal Beyatlı'nın doğduğu şehir Üsküp'e söylemiş olduğu gibi. Kalbinde bir hayali kalır, kaybolan şehir. Ayrılığın bıraktığı hicran derindedir. Çok sürse ayrılık, aradan geçse çok sene, sen bizde olmasan bile biz sendeyiz gene.